Herkese merhaba. Bugün Hay Day oynamaya devam ediyoruz. Yine uzun zamandır video çekmemiştim. Ama video çekmezken oyuna da ara vermediydim yani. Çok yoğun olmasa da oynamıştım. 76 seviye olduk. Daha yeni oldum. Daha makinemizin de açılmış olması lazım. Evet, onu birazdan açacağız. 680 bin altın verdim makineye gerçekten. Şaka gibi. Kısık mı ya? Zaten kısık ama. Çok da kısık değilmiş. Hala da patates farmına devam ediyorum. Benim yani kolayıma geliyor nedense. 3 saat 40 dakika. Öyle sürekli oyunda olmadığım için. Aslında pamuk ekmek daha mantıklı bir tık ama. Çilek, domates falan böyle pahalı ama çok yavaş oluyor. Totalde daha az karlı oluyor yani. Evet, burada satın varmış, birkaç patates varmış. Bu arada hani bu videoda çok eğlence falan olacağını zannetmiyorum. Malum ülkemizin yaşadığı durumlar. Kafa dağıtalım, stres atalım diye. Bizi de Hay Day yani oy alıyor diye oynuyoruz işte. Yani Allah rahmet eylesin diyorum. Başka da yani diyecek birkaç şeyim daha var. Siyasi olacak bunlar. O yüzden demek istemiyorum. Günü geldiğinde bunların hepsi konuşulacak. Şu anda maalesef konuşamıyoruz. Ama konuşacağız. Çok az kaldı. Neyse, şimdi biz oyunumuza devam edelim. Evet. Bakalım makinemizi açalım. Tipi nasılmış? Evet, donut makinesi. Güzel. Önce sade donut üreteceğiz. Yani bu seviyelerde donut üretmenin çok bir alemi yok. Sonra 79 olduğumuzda normal donut üreteceğiz büyük ihtimalle. Ama şöyle bir şey yapsam daha iyi olur sanki. Bu makinenin ucu şeyi kapatıyor. Yani daha estetik olur anlamında diyorum. Şu ucu var ya, soldaki ucu. Meyve suyu şeyin üstünü kapatıyordu. Onu değiştirdim. Yani şu battaniye kaç tane olmuş bizde battaniye? Göremedim ki. 5 tane olmuş. Bu battaniye olmasa bu kadar parayı toplamamın imkanı yok. Battaniyeyle yapıyoruz bu işi zaten. Farm Pass görevini de tamamlayalım. Diğer bir görevimiz de reçel görevi. Tamam, bundan at satarız. Bu arada Farm Pass'leri de bitiriyorum tabii ki. Evet, şunu alamadık. 5 puan gerekliymiş. Hemen alalım diyecektim. Saat 11 olmadığı için alamıyoruz ama video içinde alırız onu. 2 meyve ağacı dikeriz birazdan. Yani gökkuşağı tacı ne yapacağız ya? Meyve ağacı dikelim. Ağacı veya çalısı diyordu herhalde. Kakao hiç yok bizde kaç zamandır. Kakao dikelim. Hesabımda kakao yok ya. Evet, şunlardan neredeyse hepsi satıldı, güzel. Hemen gidelim balıkçılık bölgesine. Gördüğünüz gibi deli gibi ördek tuzağı.
Ördek şeyi yapıyorum yani. 6 tane mi varmış? Evet, çünkü ben gece yarısı girmiştim bir de herhalde, uykum mu kaçmıştı? Gece yarısı değil ya, yarım saat içinde herhalde. İki tanesinin olduğu süre içinde girdim işte. Ne kadar ediyor bir tanesi? Evet, 2 saat uyumamışım. Ekstradan. Tabii şeyimiz, kumaşımız kaldı mı onu hatırlamıyorum. Pamuğumuz kalmadı. Pamuğu alacağım hemen yan hesaptan. Şu balık yemi de üretiyorum. Çünkü şuradaki görevleri tamamlamaya çalışıyorum. Şu anda çalıştığım ilk görevlerden biri 3600 yumurta topla. Bu ta 2000'lerdeydi. Yavaş yavaş getiriyoruz işte. Keçi sütü en son. Bakıyorum bunları da yaparız bir ara gemi şeylerini. İşte şundan bahsediyorum. 5750, 250 kilo daha balık toplayacağız. 1000 ördek tüyü hasat et. Bu var ya 200'lerdeydi ben başladığımda, ama başladığımda da yani aylarımız Eylül'ü falan gösteriyordu herhalde. İşte petek hasat et neredeyse olmak üzere. 12 arı sahibi olmamız neredeyse olmak üzere. Göstereceğim şimdi onu. 6 bozkır hayvanı olacak yakında. Bunları bilmiyorum çok. 1000 yer fıstığı da olur yakında diye tahmin ediyorum. 8 sincap zor ama. Yani bingo derbisinin ne olduğuna dair en ufak fikrim olmadığı için ben bir şey göstereceğim dedim ama neyi göstereceğim dedim unuttum. Ha, şunu gösterecektim. Aralarımız 397 bin olmuş. 11 elmas verip yapabiliyoruz da elmas yok. Şimdi bir valiye gidelim. Valiye mi gidelim dedim ben. Vadiye gidelim. Evet, kamyon bozulmuştu. Kakao yok, süt de yok, hiçbir şey yok. Şuna gidelim. 20 tane veriyor çünkü. Evet, ciddi mi ya? Buğday bile yok mu hesapta? Yani hesaplara da geçeceğiz birazdan. Birazdan değil, şimdi geçelim hatta hemen. İkinci hesap. Bu hesaplarda da deli para biriktiriyorum. Farmdan çok para geliyor. Yani sadece farm yapıyorum bu hesaplarda. Kazandığım XP'lerin hepsi farmla alakalı. Ekip biçiyoruz yani. Ve makineleri falan alırken bu hesaptan yardım almadım. Ana hesabımın kendi öz kazandıklarıyla, kendi bütçesiyle aldım tüm makineleri. Çünkü 76 ve 75. seviyede iki tane çok pahalı makine geliyor. 600 bin lira ve 680 bin lira olmak üzere. Gerçekten çok pahalı ya. Şimdi yan hesaptan pamuk alacağız. Bu hesapta 310 bin altın varmış. Güzel. Şimdi şuradan pamuk alalım.
Aa, şuna hiç uğraşmadık. Bunun bitmesine ne kadar kaldı acaba? 3 gün, o daha çok varmış, tamam. 15 tane falan yapmıştım herhalde ana hesapta da. Kalas bant civata da daha şu anda ekstra yani para verip toplamıyorum. Kendi kendine toplaşıyor onlar. Çünkü şu dönemler oyunun için paraya ihtiyacımız olduğu dönemler. 10 tane de kalsın da lazım olunca. Yıldız gelse ya. Bu da olur ama. Şu reklamları izleyelim. Nedense bir bug var bende, reklam açmıyor. Herhalde kişiselleştirilmiş reklamları kapattım diye bug oluyor galiba. Ya beni hiç alakadar etmez. Tabi hesapları banlarlarsa hiç komik olmaz da. Ana hesaba bir 40 tane pamuk alalım. Dördüncü hesabı da şey yapalım da. Dördüncü hesapta bile para birikiyor deli gibi ya. 23 seviye hesap. 172 bin altın olmuş. Sırf pamuk ekip biçmekten. Çünkü ben bunları harbiden ekip biçiyorum. Günde 3 kere ekiyorum yani. Hani böyle deli gibi alarm kurup kaç saat doluyorsa işte pamuk 2,5 saatte oluyor. 2,5 saat alarm kurup şey yapmıyorum. O kadar da değil de. Aklıma geldikçe yapıyorum yani. Kaç saat oluyor bu arada? 2,5 gördüm sanki gözümün ucundan ama ha doğru görmüşüm. Ah! Gitti. 200 altın gitti. Yapacak bir şey yok. Pastırmalı turta. Hadi bununkileri de izleyelim. Daha doğrusu izlemiyoruz ama izleyelim yani. Evet, hiç de güzel bir şey gelmedi yani. 5. hesap bile var yani, bakın harbiden. Açmıştım bunu da bir ara. Burada da çivi tota ekip biçiyoruz. Seviyemize uygun bir şekilde. Pamuk açılır açılmaz pamuğa geçeceğiz tabii. 14.000 altın daha bu çok yavru ya. Daha çok yavru. Bunun da reklamlarını izlemeyi verelim ya, bir şey olmaz. Taha 3'teydi değil mi?
Yani mısır alabilirim. Şunu alayım. Şu lazım olacak bana çünkü. Farm Pass'ten dolayı. Bilmiyorum gösterdim mi onu da. Şurada bir 300 şu görevimiz var. Onun için lazım olacak bu. Ve daha sonra yapacağım bunu. Şimdi biz bir şey yapacaktık. Ne yapacaktık? Önce şu vadiye gidelim de. Yani bilmiyorum, vadiyi oynamaya çalışıyorum. Yetişecek mi bilmiyorum ama amacım tabii ki bu. Yani yetişir mi? 14 gün var. 6 günde 400'er topladık desen. Yani oran orantıyla yetişiyor. Bakacağız. Oynamaya çalışacağım. Ölmezsem oynayacağım ben bunu yani. Kakao yok ki ya. Hadi gidelim, buraya da gidelim. Pembe var değil mi? Pembe de veriyor aynen. Kakao olması lazım şu hesapta. Kakao ağacı dikmiştim sanki çünkü. Aynen. Şöyle millet görmesin de hızlıca yapalım şu işlemi. Lan yapma yapma. Telefonun şeyini açtım. Aa, işte bak hızlı almam gerekince elim ayağıma dolandı yine ya. Saçma sapan. Halbuki 4 kakao kaybetsek ne olacak yani. Ya bu tavuk işinden dolayı şuralar da çöktü. Ben ne kadar güzel her gün pastırma, süt toplardım yani. Şu pembe de 400 olsun diye uğraştım da yapamadık. Evet, madem tavuk dedik tavukları toplayalım yine. Oo, herhalde havuzda yem vardır makinede. Var mı? Var. O bayağı var. Şu görevi 3 yıldız yapayım, salacağım zaten bunu da. Tavuk toplamayla ben normalde asla uğraşmam bu oyunda. Ama demek ki eskiden hesabımın seviyesi 20'lerdeyken, 10'lardayken, 30'lardayken uğraşıyormuşum da 2000 küsur olmuş yani. Çünkü tavuk toplamayla niye uğraşmam? Pazarda yumurta satılıyor. Bir de ben niye onunla uğraşayım ki derdim kendime. Ama işte şu görevi tamamlayalım diye kendime yeni hedef koydum yani oyunu daha sıkı şey yapmanız. Hadi, hadi ya. Heh. Sürekli yumurta birikiyor bende. Yine bak 66 olmuş. 50'den de satıyorum. Alan alsın yani. Şimdi bizim bu hesapta yapacağımız yeni makineden ürün üretelim ya. Donut üretelim. Sade donut. Abi nasıl bitebilir buğday? Daha yeni almadık mı biz bir sürü buğday?
Ulan alacağım bunları. Alan da çok yok ama aldım yani. Kaç tane aldık? İyi de 82 kötü bir sayı değil yani. 130, 140, 150 olsaydı kötü olabilirdi bir tık da. Aa, süt kalmadı. Ya bu tavuklara da şimdi var ya. Şey üretimi yaptım bayağı. Altın lazım olduğu için ballı elmalı kek zulamı satışı çıkartmıştım. Şimdi geri üretiyoruz. 10 taneydi yani. Zulam öyle çok da yoktu. Ona geri ulaştık şu anda. Ulaşmış olduk. 3 saatte oluyor ya. Ballı elmalı kek. Evet, şimdi şunu halledelim. Şunu da halledelim, bu önemli. Hemen 25'e indi, eriyor. Çünkü eriyor. Evet, hepsinden var neredeyse. Demir yoktu galiba. Platin de üretelim. Şurada o da boş kalmasın hadi. Bakayım bir şey geldi mi? Evet, gelmemiş. Çok güzel. Artık gelmiştir herhalde. Altın var. Altın çok oldu ya. Gümüş yetişemiyor altına. O yüzden şimdi gümüşü ürettim. Bari şunları uyandırayım. Tavuk ayağına pastırmamız falan kalmadı ama bunlardan alalım XP'yi. 20.000 XP de olmuşuz hemen ya. Güzel, kolay, hızlıca kasılıyor XP aslında. Düzenli oynarsanız. Şu şeyi arayalım bakalım komşulardan. Mitki Farm. Mitki Farm'ın maalesef. Aa, yok, mahalleyi açmış ama şurası var, evet. Yine de bir göz gezdirelim. Bunu gazeteden bulacağız ya direkt. Mesela. Hadi. Oo, 4 tane çivi güzel. Ah, bir tane bir tanedir işte. Böyle böyle birikecek bu. Ya kasabasında var bunun ama yine de bir bakalım. Bakayım kasabasında ne varmış. Ah! 400 XP veriyor abi. Bunu yardım etmek için yapmadım yani. Çok güzel XP verdi. 7 tane de varmış bende. Al dedim yani. Evet yani videoyu aslında hani gereksiz yere uzatmaya gerek yok. Yapacaklarımı yaptım. Gördüğünüz gibi hani çiftliğin son tasarımı da bu şekilde. Yerlerin hepsi açık ana çiftlikte. Şu şeyden geldi. Postacıdan gelmişti. Şurada 35 tane birikince oluyor ya bir şeyler.
İşte arılarımız 4. Şeyi çıkmak üzereyiz. Burası 1900. Burası onun yanında biraz küçük kaldı. 1250 kaldı. Şu yeni cüce gelmişti mesela. Nereden geldiğini hatırlamıyorum ama gelmişti. Şu şeyden gelmişti. Yılbaşı etkinliğinden gelmişti şu. Yani böyle. Evet. Burası da vali. Vali diyorum. Hala da vali diyorum. Burası da vadi süslerinin olduğu yer. Bu son vadinin süsü. Şimdi şunu da almaya çalışacağım. Yeni vadininkinde. Bunları da böyle sergiliyoruz artık. Evet. İyi günler diliyorum.